Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün okul çantamı hazırlıyorum. Bugün tatilin son günü ve yarın okula gideceğim. O yüzden çantama koyacaklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Bir şöyle şu Bilfen'in şu kitaplarını koyacağım. Üç tane. Bir de fen ve Türkçe var. Şimdi bunları şöyle şuradaki arka göze koyuyorum. Sonra onun arkasında da şurada şöyle bir göz var. Onun içine de şöyle cüzdanımı, şöyle cüzdanımı koyuyorum. Ve Uno koyuyorum. Teneffüste arkadaşlarımla oynamak için. Bu göz bitti. Şimdi ön göze geldik. Bu ön göze bir şey koymuyorum aslında. Şu ön göz boş kalıyor. Orayı kapatalım hemen. Şimdi geldik benim bomba kısmı. Şu en ön göz. Oraya bir adet şu makası koyuyorum. Çocuk makası. Şöyle printimi koyuyorum. Sonra ucumu koyuyorum. Yani birebir kalem kutu gibi. Ha. Sonra uçlu kalemimi koyuyorum şöyle. Sonra da şöyle silgimi koyuyorum. Sonra bir de kalem tıraşımı koyuyorum. Dur. Sonra bir de kalem tıraşımı koyuyorum. Bir de şu tahta kalemimi koyuyorum. Şöyle orayı da kapatıyoruz. Ve ha, bir de en arkaya suluğumu koyuyorum. En arkaya. Şu bölüme. En arkadaki şu böl şuradaki bölüme suyumu, şu kitaplarımın olduğu bölüme suyu koyuyorum. Şu önüne. Yani şöyle. Şöyle gözüküyor. Şimdi orayı da kapatıyorum. Ve çanta hazırlığımız bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.